150 evlerden herkese selamlar. Bugün 3+1 dairemizi tanıtacağım. Dışarıdan başlayamıyoruz çünkü hava biraz yağmurlu. Buyurun gelin hep beraber bu evimizi bir gezelim. Burası ortak banyo. Kullanım ölçüleri bence geniş, güzel. Makine için de bir yerimiz var. Havlu panımız var. Gayet ferah. Bakımlı da bir daire. Buranın ısıtma sistemi, merkezi sistem. Ayrıca doğalgaz da geldi. Burası birinci odamız. Ölçüleri güzel, geniş, rahat bir çift kişilik yatak, gardırop, şifonyer kullanılabilir, koyulabilir. Oldukça da geniş bir alanımız kalır burada. İsterseniz böyle koridordan devam edelim. Bu arada güzel ve renkli bir ev. Burası mutfak bölümümüz. Buranın tadilat masrafı yok. Tamamen yenilenmiş. Oldukça güzel. Burada bir depolama alanımız da bulunuyor. Ekstra olarak dolaplarımıza ilave. Burada balkonumuz var. Şöyle bir göstereyim. Şu an karşımızda inşaat olduğu için biraz kalabalık görünebilir ama bittiğinde şahane. Burası salon bölümümüz. Yine güzel, derli toplu, biçimsiz değil. Yemek ve oturma bölümü iyi planlanmış, iyi ayrılmış. Orada da yine bir balkonumuz var. Evlerde balkon benim için olmazsa olmaz bir nefes alma alanı oluyor. Burası diğer yatak odamız. Güzel, aydınlığa bakıyor. Güzel bir çam ağacımız var. Burası da oldukça geniş. Depolama olmasına rağmen boğmamış. Ferah bir oda. Burada şu an depo olarak kullanılan bir tane küçük WC bölümü bulunuyor. Burada duş yok. Sadece lavabo ve klozet bulunuyor.
Yani kapının aslında yeri değiştirilerek ebeveyn banyosuna döndürülebilir.
Yapılabilir, evet, odaya dahil edilebilir burası. Burası üçüncü odamız. Burası havalandırma boşluğuna bakıyor. Ne olabilir belki? Yani tamamen bir giysi ve depolama alanı olarak kullanılabilir. Çamaşır odası olarak kullanılabilir, değerlendirilebilir. Ama yine boğucu değil. Güzel bir ev. Evet, evimiz böyle. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ayvalık'tan herkese sevgiler.